Olsa da çok büyük tecrübelerden geçtik. Bir yerel seçim, bir cumhurbaşkanlığı seçimi yaşadık. Bu kalabalığı gördüğümde zaferle sonuçlandırdığımız otuz Mart seçimleri aklıma geldi. Orada da yine böyle bu geniş sokağı, geniş caddeyi kalabalıklarla doldurmuştuk. Ve bunun karşılığını da belediye başkanlığını kazanarak almıştık. O seçimde de birden fazla adayımız vardı. Ama biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak, bu devleti kuran parti olarak demokrasiye inanan bir partiyiz. Bizler şahıs olarak da demokrasiye inandığımız için Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir özelliği de ister belediye başkanımız olsun, ister milletvekilimiz olsun, bizi yönetecek olan kişileri biz seçeriz. Yukarıdan tepeden inme değil. Bu çok büyük bir nimettir. Her ne kadar bazı kişiler bunun kıymetini bilmese de işte altı yüz yıllık Osmanlı'nın reklam arasıdır deyip bu koskoca ulusla dalga geçmeye kalkıyorsa da bu öyle değil. Biz demokrasiye inanıyoruz. Onun gereğini de yerine getiriyoruz. Nedir gereği? İnsanlar istediği kişileri başa getirmek isterler ve onu kendileri yapmak isterler. İşte biz de bunun için Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Biz milletvekilimizi de, belediye başkanımızı da, meclis üyemizi de biz kendimiz seçeriz, sıralamaya koyarız. Doğru yaparız, yanlış yaparız. Ama sonuç itibariyle bizim istediğimiz olur. Demokrasinin çoğunluğun istediği olur. Bu bilinçle buraya toplanmış vaziyetteyiz. Bu yeni ilçemizin, çiçeği burnunda ilçemizin, çiçeği burnunda bir milletvekili adayımız var. Biz buradan çıkacak değerlere sahip çıkarız. Çıkmaya da devam edeceğiz. Ve bunlarla da, bu tür arkadaşlarla da gurur duyacağız. Her zaman da gurur duyacağız. Bu vesileyle hepiniz, hepiniz canı gönülden geldiniz. Geldiğiniz için ilçem adına, partim adına hepiniz hoş geldiniz diyorum.